Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Lokantaların sır gibi sakladığı mercimek çorbası yapacağız. Lokanta usulü mercimek çorbası. Hemen yapımına geçelim. Bir su bardağı kırmızı mercimeğimi yıkadım. Tencereme koyuyorum arkadaşlar. Bir tane havuç, bir tane patates ve bir tane de soğan doğradım. Hepsini küçük boy seçtim. Sizler de küçük boy kullanırsanız daha iyi olur. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra hemen suyunu ilave edeceğim. iki su bardağı et suyu kullandım. beş su bardağı ise normal kaynar su kullanıyorum. Toplamda yedi su bardağı su kullanacağız. Sıcak olsun suyunuz mutlaka. Çok lezzetli bir çorbadır. Aynı lokantada yediğiniz lezzette olacak. Sıcak suyumu da ilave ediyorum ve sebzelerim pişene kadar kapağını kapatıyorum, pişirmeye bırakıyorum. Yaklaşık on beş dakikada hazır hale geliyor. Bakın. Güzelce piştiler. Şimdi de blenderdan çekeceğim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçirelim. Evet, bakın arkadaşlar, çorbamız çok güzel kıvamda şu anda. Tabii içerisine biz un da kavuracağız. Bir dolu yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağımı eritiyorum. Erimiş olan tereyağıma bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da zerdeçal ekliyorum. İşte o sarı rengini veren baharatımız zerdeçal. Mutlaka ekleyin. Sarı renkli şahane bir çorbanız olur. Şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine bir silme yemek kaşığı un ekliyorum. Unumu da kavuruyorum iki üç dakika kokusu çıkana kadar ve çorbama ilave ediyorum arkadaşlar. Bakın, yapımı oldukça kolay. İstediğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Nane de çok yakışıyor. Kimyon, karabiber. Ben bu sefer eklemedim. Sadece pul biber ekliyorum. Çorbama hazırlamış olduğum sosu ilave ediyorum. Şöyle bir sıyırıyorum. Daha sonra da çorba katacağım içerisine. Bu şekilde de beş dakika daha kaynattıktan sonra çorbamız hazır hale geliyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklamalar bölümünde detaylı tarifi yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz.
Kıvamı şahane bir çorba oldu. Gördüğünüz gibi mutlaka deneyin. Yapımı da oldukça kolay. Hem de lezzetli bir tarif. Hemen sunumumuza geçelim. Bakın sarı renkli, kıvamı da oldukça güzel bir çorba elde ettik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.